Bir başka sorum hocam. Her yerde Müslümanlara zulmediliyor.
Hı.
Bizim ne yapmamız gerekir?
Soru demek ki oraya geldi.
Evet, aynen tam tevafuk etti.
Allah Teala tevfik ettirdi. Şimdi zaten bu kıyamet alametlerinde bu vardır. Gün geçtikçe daha büyük belalar olacak. Ve Müslümanlar o kadar bunalacak ki kaçacak yer arayacaklar. O çaresizlikte ancak Cenab-ı Hak işte ne yapacak? Bu ümmetin imamını Mehdi Aleyhisselam'ı zuhur ettirecek. Bu olaylarda daha önce tabii ki çok insan ölecek. Süfyani denen zalime çıkacak. İşte Suriye taraflarında, Şam taraflarında, Irak taraflarında binlerce insanı kesip doğrayacaklar. İşte görüyorsunuz bu IŞİD denen şey bir proje. Bunları kullanarak ne yapıyorlar? Müslümanı Müslümana kırdırıyorlar. Adam oturduğu yerden Amerika'dan, Avrupa'dan, İsrail'den ne yapıyor? Bunları yönlendiriyor. Kıyafet veriyor, kimlik veriyor, e, silah veriyor ve Müslümanların hassas noktalarında ona öğretiyor. Oradan adam inkar ediyor. Böylece gruplar oluşuyor. Grupları birbirine vurduruyorlar. Bir yandan İran'ı, Şia'yı el altından destekliyorlar. Bak Suriye'de o kadar adamın şeyleri var. Değil mi? Askerler şu var. Kimse bir şey dediği yok. Şimdi Suud Yemen'e saldırdı. Hemen İran ne diyor? Oradan çık diyor. Başka ülkede şimdi ne işin var diyor. Kendin ne işin var senin Suriye'de Müslümanlar öldürüyorsun. Suud tamam her şeyini Suud'u kabul edemeyiz ama oradan da Yemen'den de Şiileri kuvvetlendirerek ne yapacaklar? Hicaz'ı kıskaç altına alıp İslam'ın merkezini ele geçirmeye çalışacaklar. İşte belki de Allah muhafaza Kabe'ye, Efendimiz Aleyhisselam'ın türbesine, Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer'in kabirlerine zarar verecekler. Ama tabii ki oraya giden insanlar oraya yıkmaya niyeti gidince onlar Cenab-ı Hak orada batıracak. O da var yani. O da zaten gibi tabii ondan yani Beyda denen yerde onları batıracak.
Eb Ebrehe'nin ordusu gibi.
O tabii ne olacak? Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun bir alameti olacak işte. Şimdi bu olaylarda Müslümanların başı yok biliyorsunuz. Abdülhamit Han tahttan indirildi. İslam birliği bozuldu. İslam gücü gitti. Şimdi o yeri ne yapıyor? İşte böyle sahte örgütler, sahte adamlar biz İslam emiriyiz, halifeyiz diyerek dolduruyorlar. Gençleri, cahilleri kandırarak, olayların içine çekerek insanları böyle dağıtıyorlar, tüketiyorlar. Rezil rüsva ederek, İslam'ı da lekeleyerek, Müslümanları öldürücü, vurucu, kesici, doğrayıcı bir tip gibi göstererek bir taşla üç beş kuş birden vuruyorlar. Biz bunun karşısında ilim, amel, ihlas üçlüsünü canlandırmamız lazım. Bir kere öldürmek yok. Öldürme işi şahıs işi değildir. Bu devlet işidir. İslam devleti yok. İslam'ın devleti olup İslam'ın tatbik edilmesi lazım. Gösterilmesi lazım. Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere devlet kurduğu zaman ne yaptı? İki, iki buçuk sene beklediler.
Düşman saldırdığı zaman onlar nefsi müdafaa yaptılar. Böylece ne oldu? Savaşa izin verildi. Mesela önce İslam'ı bir yaşa bakalım. İnsanlara bunu bir anlat bakalım. İnsanlar İslam'ı şimdi öldürme, vurma, kesme, kafa koparma diye görüyorlar. Halbuki İslam güzel ahlaktır, sulh dinidir, insanlara irşattır, insanlara el tutmaktır, akraba, akrabalık bağlarını kuvvetlendirmektir, Müslümanlar arasında kaynaşmayı sağlamaktır. Kıbleye dönen namaz kılan bir adama sen nasıl kafir diyorsun ya? Sonra Müslümanların, geçmiş büyüklerin, salih kimselerin kabirlerini niye yıkıyorsun? E oraya gidiyorlar ya, falan filan diyorlar. Ya o yapanlar yanlış yapıyorsa kabirdekinin ne günahı var? O zatın ne günahı var? Peygamber kabrini sen nasıl bombalıyorsun ya? Mescitleri bombalıyor. İçinde kabir var diye mescidi bombalıyor. Yani Allah'ın mescitleri kim yıkar? Dinsiz imansızlar yıkar. O yüzden yani bu işler çok büyük bir fesat olmuş oldu. Burada Müslümanlar sahipsiz kaldılar. Kafirler ne yaptı? Hileyi becererek Müslümanların bir kısmını aldatarak kendi emellerine kullandılar. Suud nasıl kurulduysa, Filistin'de İsrail nasıl yerleştiyse, diğer bütün ülkelerde aynı şekilde Osmanlı dağıldığı zaman hepsinde aynı şekilde adamlarını koyarak ülkeleri kurdular. Bizim memleketimizde onlardan farklı değil. Şu anda bizde tam hürriyet yok ki. Yani Türkiye parası onların elinde, ekonomisi onların elinde, eğitim sistemi onların elinde, televizyon kanalları onların elinde. Biz yani hürüz diyoruz. Neremiz hür? İşte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç diye duruyor siyasiler. Ne demek istiyorlar? Bir iyi bir düşünmek lazım. Yani yapılan anlaşmaların tarihi oraya kadar uzanıyor. O esaret anlaşmalarının tarihi oraya kadar uzanıyor. Oraya uzanmadan evvel, oraya gelmeden evvel ne olacak? Türkiye'nin işte savaşa sokulması lazım diyorlar. Savaşa sokup tekrar kafasını bağlamamız lazım diyorlar. Nasıl ki Kuveyt'i, Irak'ı Kuveyt'e sokup kafasını bağladılar, anlaşma yapıp. Ondan sonra darmadağın ettiler. Aynı şekilde Suriye'de böyle paramparça ettiler. Şimdi Suud'u paramparça edecekler. Sıra Türkiye'ye gelecek. Allah fırsat vermesin.
Tamam.
Evet, elhamdülillah.